Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke bu, bu değil.
Nar ben.
Ben Berke bu değil.
Ben söyleseydim adımı. Niye sen söylüyorsun? Bir daha başlatsana.
Hayır hayır boş ver. Şimdi O Ses Türkiye oynayacağız arkadaşlar. O Ses Türkiye bilen var mı? Mutlaka biliyorsunuzdur.
Oğlum ben onu söyleyemiyorum.
Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Söyleyeyim ben söyle. Söyle.
Arkadaşlar geldim. Yiğit bir şey söyledi ama boş değil. Şimdi daha iyi gözüküyor belli.
Ben, ben onu bilmiyorum bence. İlk önce sen
Hangisini? Hadi söyle bir hangisi?
bak bence şöyle yapalım. Bak ilk önce sen yap.
Neyi?
O ses yeri. Ben, ben öğreneyim. Sonra ikimiz çalalım. Senden öğreneyim ben hep.
Aa, hangi müzik çalmak istiyor? Ben biliyorum müzik çalmayı azıcık.
Ee, işte normalini. O Ses Türkiye. Normalini.
Ver bir. Hangi müzik istiyorsun? Bildiğin müziklerden bir tanesini söyle.
Sevmedin. O Ses Türkiye ile alakalı mı? Ha, o zaman
Hayır, se bildiğin bir müzik. Bana onu söyle.
hmm, rap. Ne içinden küfür ediyor şimdi?
<laughs> Hissettiğim bu şehir ben yanımda kaldı. Son ki ben bilmem ne.
Onu istemiyorum dedim.
Hangisini istiyorsun?
Rap, rap
Sileyim şunu. Rap hangi rap ama? Rap diye müzik var mı?
var.
Ben bilmiyorum.
Krep şarkısı var ya oğlum, onu bilmiyor musun?
He, tamam sen düdüğüyle söyle ben gitarla çalayım. Beach, beach, hadi bakalım. Bıcıke, bıcıke şey yapalım. Mekanın sahibi geri geldi.
Oğlum çalınmıyor lan.
Bebeleri bizden alalım, alalım. Beach, beach. Çünkü sen buraya dokunuyorsun.
Nereye?
Şuraya.
Buraya mı?
Evet, oraya dokunursan.
Buraya dokunuyorum.
Bir söyle bir. Çünkü üfle, öyle yaptığın için ya olmuyor.
O zaman sileyim.
Ver ben sileyim.
Ben sileyim oğlum.
Beach, beach. Hadi bakalım. Öyle çalma oğlum hayvan gibi. Hadi gel yanıma gel. Gözlük kameraya. Söyle. Ama çok ses yapma. Beach, beach. Hadi bakalım. Bıcıke, bıcıke nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri biz de alalım, alalım. Beach, beach. Hadi bakalım. Bıcıke, bıcıke nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri biz alalım, alalım. Beach, beach. Hadi bakalım. Bıcıke, bıcıke nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri biz alalım, alalım. Beach, beach. Hadi bakalım. Bıcıke, bıcıke nasıl yapalım?
Tamam daha çalmayalım oğlum ya.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri biz de alalım, alalım.
Ben bırakıyorum. Bırakıyorum.
Bıraktım ben.
Tamam. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Çok iyi geçti biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın ve bay bay.
Benim benim.